Sokak röportajlarına hoş geldiniz.
Bugünkü sorumuz, BUGÜNE KADAR yapmaktan en fazla keyif aldığınız şey ne? İzliyoruz.
Hadi.
Yapmaktan en çok keyif aldığım şey bir kızla öpüşmek.
Müzik yapmak. Söylüyorum. Şarkı söylüyorum. Evet. <laughs> Galiba benim de öyle. Ben de çok söyleyemiyorum ama böyle hani saçmalamak falan hoşuma gidiyor.
Gitar çalmak. Kesinlikle acayip güzel bir şey. Büyüleniyorsun, kendini çalarken kendini ifade ediyorsun falan. <laughs> Çalamıyorum. Hatta borçlu aldım gitarı. Daha parasını ödeyemedim biliyor musun?
Adrenaline binmiştim ve yukarıda böyle ellerimi açıp şey dedikodu yapmıştım arkadaşımla.
Ee, uyuşturucu almaya gelenleri polis siren sesiyle korkutup kaçırmak.
Sevgilimle tatil yapmak. Benim de sevgilimle tatil yapmak.
Ama sen benden etkilendin şu an.
Yemek yemek. Seks.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını savunmak, devrimci olmak, Atatürk'e tapmak, sevmek, Cumhuriyeti savunmak.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle öyle ama ya kışın denize girmek ve gece denize girmek bence çok güzel bir şey. En çok bunu seviyorum.
Soru neydi?
Amerika'dan Türkiye'ye gelip Türkiye'de yaşamak. Yes.
Evim olduğu halde eve gitmemek de otogarda yatmak örneğin.
Karşıyaka'dayız, hep birlikte maçlara gitmekten zevk alıyoruz ve mutluyuz yani.
Yıl bin dokuz yüz on iki, memlekette savaş günleri, baş kaldırdı, boyun eğmedi, Karşıyaka'nın gençleri.
Yağlı boya yapmak. Ben de dans etmeyi seviyorum.
Futbol oynamak. Abilerimle falan küçüklüğümden beri futbol oynayarak büyüdüm. Seviyorum yani oraya buraya koşmayı.
Yüzmek sanırım. Sevgilimle takılmak.
Alkol, alkol içmek.
Rakı içmek. Yani dertleniyoruz, içiyoruz yani o yüzdendir.
Şiir yazmak, şiir okumak.
İğrenç sesime rağmen şarkı söylemek.
Şu an ben çok mutluyum yani. Şu an gayet keyifliyim.
Şu an yaptığımız müthiş piknik.
Herhalde okulumu okumaktır ya, üniversite Konya'da. Ee, tabii daha önemlisi var, bu da e, nişanlanmak oldu. <laughs> Sevdiğimle, sevdiğim kızla nişanlanmak oldu. Bunu söylemesem beni vururdu herhalde.
Ali ile gezmek, Süha ile gezmek, Nejat'la gezmek, Mükerrim diye de bir arkadaşım var. Saffet var, Eren var, Yavuz var, Fatih var, Melike var. Beste'ye de selam sallıyorum. Bir de Yiğit diye de bir arkadaşım var. A F'ye de var. Tamam.
Tabii ki de tıraş olmak abi. Çıkmıyor çünkü. Köseyim.
Araba kullanmak, kaza yapmak, uçaktayken tansiyonum düşüp tuzlu ayran içmem.
Ava çıktım, avdan çok keyif alırım. Domuz avı.
İnsanları umursamamak, hiçbir şey takmamak.
Ne diyeyim yani, insanları mutlu etmek, kendimi mutlu etmek.
Arkadaşlarımla böyle doğanın içerisinde alkol almak ve benzeri türevleri. <laughs> Halay çekmek.
Yürümek ve müzik dinlemek. İnsanları mutlu görmek. En büyük zevk aldığım şey odur. Böyle cıvıl cıvıl bir toplum. Ondan sonra herkes, ben de yürüyorum aralarında falan. En güzel, bundan güzel mutluluk olur mu?
Sahnede olmak yani çok basit bunun cevabı biliyorum. Daha havalı bir cevap vermek isterdim. Ama ne bileyim işte eskiden pizza krakerler vardı. Etrafını yiyip sonra ortasındaki deliği yemek falan gibi bir havalı cevap vermek isterdim. Ama galiba evet, sahnede olmak. Bir de o sırada yaptığım işten çok emin olmak yani.
Annemin enginar dolmasını yemek.
Sahne güzel hakikaten. Ee, ama sevdiğin insanlarla bir olma deneyimini yaşamak gerçekten çok keyifli.
Siz de aşağı yazın. Bugüne kadar yapmaktan en çok keyif aldığınız şey ne? Akasya Ana'nın kanalını takip etmeyi unutmayın. Çok seviyoruz.
Haydi görüşürüz.
Bye bye.